Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birazcık nostaljik bir şey yapmak istiyorum. O yüzden Happy Wheels denen boklu oyunu oynayacağız. Hem de kanala farklı bir hava katmak adına böyle nostaljik bir oyun. İlk başta Enes Batur'da izlemeyi sevdiğim favori karakterim Baba ve Uğur, bisiklet. Hadi bakalım. Siz de Enes Batur'dan izler miydiniz Happy Wheels? Ya da hiç Happy Wheels oynadınız mı? Yorumlara yazın. Amına koyayım, dünyanın en zor haritası mısın sen ya? Yok abi, böyle olacak iş değil o. Severdim Enes Batur'dan Happy Wheels izlemeyi ya da Enes Batur genel olarak izlemeyi. Aha. Hadi. Hadi. Oğlum. Hadi lan. Ikınıyorum. Geçemiyoruz. Hadi. Ulan aşağı düştü bebek. Ulan bebek aşağı düştü. Ya, kolları da kopardım ama geçtim. Tehlikeli bir yer. Kolları koparmak biraz işime gelmiş olabilir ama öyle. Ha, kolları koparmak harbi işime geldi. Ha. Ananı avradım. Bu ne bakayım? Ne bu? Kaç saniyede bitireceğiz tarzı bir şey mi? Speedrun yazıyordu ya. Hı. Hadi. Hadi oğlum. Ön kaldırınca sanki daha hızlı gidiyor gibi geliyor da arkada hiçbir şey kay. yirmi dört saniye. Neyse, benim oynamayı en sevdiğim şey rope swing'lerdir arkadaşlar. Öyle bir bilgilendirme vereyim. Hangilerini seversiniz? Benim en sevdiğim bu rope swing. Tutup parkur yapmak. Feci sarıyordu yani. Hala daha sarıyor. Oo, kollar koptu. Baştan al. Abiciğim. Oo, bacak koptu bu sefer de. Yok, direkt ayak koptu sadece. Dön aga. Hadi bakalım. Dön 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 hadi. Bakalım aşağı inebilecek miyim? Oo, harika bir şekilde kaydık. Fırlat aga bizi. Uy. Kolaydı. Es çerez derim ben buna. Es çerez. beş yıldızını da verdim kardeşim sana. Rope swing hard. Oo, harbiden zor. Bir tık zor ama çok değil. İşte budur. Götü hafif kaptırdık orada ama güzel harita. Niye koyuyorsunuz kardeşim ya? Otomatik başlat işte ya. Oo, git. Orada git. Hop. Size kim böyle tut koymayı öğrettiyse onu ben ev... Neymiş?
Hmm, hani dar, anasının ama kadar dar yer, yer yapmış. Utanmadan bir de oraya da arbalet koymuş. Harbiden kim öğretti size bu tuşa basarak oyunu başlatmayın ya. Bu yoktu eskiden böyle bir şey ya. Eskiden böyle bir şey yoktu abi. Oraya bizi adamın şeyiyle koyarlardı. Z'ye basardın. Atardın kendini aşağı başlardın ya. Bu ne tuşa basma şeyini kim çıkarttı ya size? Ben mouse'umu kullanmak istesem bu oyunu oynar mıyım ya? Oyunun mouse'la ne işi var nasıl? Oo, kol kol.
Çıkart benim üstümdekini. Al üniformamı buradan. Al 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 al. Prostat yeminimi de asarım. Buraya atarım bu fitili. İstifa ederim giderim.
Hadi. Çek kendini yukarı oğlum. Hadi dön o taklayı at. Ha. Böyle top ol. İşte bu. Bobsiv'in Türk işi mi? Hoş geldin. Ya bak kardeşim yapmayın diyorum size. Şöyle şeyler yapmayın diyorum ya. Biraz hızlı döndük ama olsun. Nereye gidiyorum lan? Nereye gidiyoruz? Oo, götü kırdık. Kardeşim Türksün diye üç veriyorum yoksa iki. Bu ne? Bu. Oğlum aşağı. Heh. Tuttu. Buraya da geldik. Çok güzel. Buraya da bir ters atlama. Ne bu? Oh yavaş yavaş kaydır beni. Tup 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 tup.
Tamam.
Koştuk. Yavaş yavaş kavradım senin olayını. Geliyoruz. Uy. Doğa teması. Oo. Bacak kırık yola devam etmek istedim. Oo, kas da düştü. Devam devam devam. Pogocu adamla. Bir tane de Pogo fight yapalım. beş dakikalık video atayım. Yeter. Hadi. Hadi.
İşte bu be! İşte bu!
Pogo fight'ımı açayım abi. Bitirelim artık. Ya tamam daha ne? Ben abi. Söküme değil. Bilgiye gittik. Yine ikili geçtik. Öyle. Göğsümüze sapladı abi. Kimini kafaya sapladı. Yok abi yok. Olmuyor. Boşluklar çok kısa. Hı.
Bakalım Timmy'nin baba. Lan. Bu adam aynı ben. Hayır. Neyse babacım yeter bu kadar ya. Yeter ha.
Kardeşim ya. Baba büyüksün, yakıyorsun baba ya.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu kadar nostalji yeter.